Merhaba, iyi akşamlar herkese. Ee, iki gün Sadi konuktan sonra iki, e, altı günden beri de Arnavutköy Devlet Hastanesi'ndeyim. Ee, ilk hastaneye yattım, biraz ürkmüştüm. Acaba korona çıkar mıyım, çıkmaz mıyım derken. Evet, e, korona çıktım. E, altı günlük test sonucunda belli oldu. Ama altı gün boyunca hastanede gayet iyi baktılar. Gayet iyiyim. Sağlık durumu çok iyi. Çok çok iyi. Ee, kendimi iyi ve dinç hissediyorum. İyi ki erken hastaneye yatmışım. İyi ki hastanede e, erken tedaviye başlamışım. Allah şükürler olsun. Sağlık durumu çok iyi. Ee, vallahi kimse bu hastalıktan korkmasın. Şüphesi varsa e, büyük ihtimalle ilk şüphe şu gırtlakta yanmalar oluyor. Bunlar var. Yani bir e, hastane eğer test yaptıramıyorsunuz, en basiti bir tomografi çektirip ciğerlerinize baktırabilirsiniz. Ciğerlerinizde zaten sıkıntı varsa sizde korona var demektir. Evet, çok iyiyim. Ee, belki gözlerimden, belki konuşmamdan, belki e, bakışlarımdan belli oluyordur. Yani e, bu meriti herkes yaşayacak. Ama erken ama geç. Ama e, sağlığınıza, beslenmenize, kendinize iyi bakarsanız daha çabuk ve daha hızlı atlatırsınız yani. Çok çok teşekkür ederim hepinize. Hepinizin geçmiş olsun dileklerini görüyorum. Çok sağ olun. Burası Arnavutköy Devlet Hastanesi. Burada e, hemşireler gayet güzel bakıyor. Gayet iyiler, gayet alakalılar yani. Evet. E, bugün tomografim çekildi. Bir kez daha. Ciğerlerim temiz çıktı. Bu beni çok mutlu etti. Hocam da dedi, e, doktor hanımım. E, dedi ki e, sana da yarın bir de korona testi yapacağız bir tane daha. Büyük ihtimalle dedi birkaç gün içinde gönderebiliriz testin çıkış durumuna göre. Tabii inşallah her şey güzel olacak. Kimse bu hastalıktan fazla korkmasın. Yani ben de çok temkinliydim. Ee, her şeyde e, titiz davranıyordum. Ne kadar titiz davranırsan davran bir şekilde bu hastalık seni buluyor. En güzeli şu anda evde kalmak. Dört duvar arasında burada hastane odasında kalmaktansa. Evet, şu anda da e, Volkan diye bir arkadaşım var. Onun durumu benim gibi aynı. O da pozitif. Galiba biz pozitif olduğumuz için ilk önce bizi buldu. Herkes kendine çok iyi baksın. Ben iyiyim. Bunu bir canlı yayınla bütün eşime, bütün dostlarıma, bütün sevenlerime, bütün kardeşime, bütün arkadaşlarıma göstereyim dedim. Siz de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı olun. Sağlıcakla kalın. Evde kalın diyorum. Tekrar tekrar. Allah'a emanet olun.